Ki.
Bunu söylemesin.
Çeltikisi geliyordu Hande Hanım, bir de yanında kız arkadaşını getir,
Bir araştırın yani.
Canım çok hepatit hastası var, onun da
getirmiş. Onu da
İyileşiyorlar. Hepsinin
tedavisi var, hiç
eşime,
tedavisi var.
problem değil. Evet.
onu da onu da ayarlamaya kendisi çalışıyordu.
Siz de yalan rüzgarı gibi olmuşsunuz.
Vallahi ben pes diyorum ya, bu kadar yüzlülüğüne, haklılığına pes diyorum.
Evet, Behlül. Peki şimdi siz konuşabilirsiniz.
Bravo.
Ben alacağımı aldım.
Konuşurum. Annesi de bağlansın. Annesi de biliyor, teyzesi de biliyor.
Yani yani sonuçta bana şu şey geliyor.
Telefonu evet bağlansınlar. Ben kimseye iftira atmıyorum.
Birinin evine, birinin evine misafir olarak gidiyorsanız, karı koca sizi davet ediyorsa o eve, e, ister yan göz, ister ön göz, beni hiç ilgilendirmiyor.
Kalmadın mı evimde hiç? İklim.
Ben aklımın ucundan bile geçmez o, o evin
Ha?
Beyine.
şeyine, beyine, e, sonradan evleneyim edeyim de hani e, yuvam olsun.
Yuvam olsun. Çok saçma.
E, o biraz iklim bana açıkçası, yani sen bağlandın ama hani e, bir yere kadar da sen haklısın.
Niye bağlan?
Yani belki bir iki şey atlamış olabilir, belki bir iki şey abartmış olabilir Şenay ama hani senin de e, özrün kabahatinden büyük, öyle diyeyim.
Hiçbir abartma yok anne.
Bir saniye, özrüm kabahatimden büyük. Evet, tamam.
Yani bunu sen de hatanı bir kabul et ki senin yaptığın şeyle çok normal değil. Senin evine girip çıkan şimdi birisi senin elinden kocanı almış olsa,
Ben onun kocasını almadım elinden.
hala evlilerken sen beraber misin ama?
Hayır, kesinlikle evlilerken beraber değildim.
Çocuğum için bile arayamıyor eşi beni. Beni kıskanıyormuş. Aha <laughs> ya bu kadar olamaz.
Ben senin nereni kıskanayım? Sen Ömer Şimşek'le birlikte değil misin inşaat sektöründe Şenay Hanım?
Sana ne? Sana ne? Ben, ben kimsenin elini almıyorum ki.
Canım ayrılmış ki kız buraya şimdi eş aramaya geldi.
Sana ne? Boşanmış, bekar bir insanım.
Bir araştırsınlar bakalım, evli insan mı, bekar insan mı?
İstediğim insanla olurum. Sen kendine bak. Sen, sen bir de şöyle benim birlikte olduğum insanı arayacakmış.
Ben kendime değil yani, Ömer Bey sana baksın. Sana bakıyor zaten Şenay'cığım.
Telefonu ben rastgele onun telefonundan aradım.
Evet lütfen bir dakika şimdi çok yani konuşalım ama sen kendine falan yine böyle bir mahalle şeyine girmeyelim yani. Bir normal bir seviyemizi tutalım. İsteyen istediğini konuşabilir ama ne olur seviye bir parça Allah aşkına ya. Evet Şerife.
İklim Hanım, e, Şenay Hanım evlenmeden önce siz o beyefendiyi ve ailesini tanıyor muydunuz?
Efendim? Evet, tanıyordum.
E, evlenmeden önce madem tanıyordunuz da beyefendinin gözüne girmediniz de kendinize aşık ettiremediniz de e, Şenay Hanım boşandıktan sonra mı kendinize aşık ettirdiniz de evlendiniz?
Ne gereksinim duyayım kendimi aşık ettirmek için? Onu anlayamadım.
E, bence böyle bir durum söz konusu. Çünkü Şenay Hanım önce ailesini tanıyordunuz da eğer madem sizi çok seviyorlardı da gelin yapacaklardı da ilk başta sizi niye gelin yapmadılar da hanımefendi boşandıktan sonra gelin yapıyorlar ve yanınızdaymış madem kayınvalideniz. O cevap versin o zaman.
Kayınvalidem yanımda değil, kayınvalidem vefat etti.
Ama demin kendiniz dediniz, dediniz ki yanımda var. Lütfen bu telefon itibarlısı yap dediniz. Hepsi yanımda. O zaman verin telefona. Konuşsun Şenay Hanım da kayınvalidesiyle madem ulaşmaya yanındalar dediniz.
Bakın buna cevap veremiyorsunuz. Madem o kadar
Nasıl cevap veremiyorum? Kayınvalidem vefat etti diyorum. Ben Şenay Hanım'ı ilk tanıdığımda kayınvalidemin yanındaydı dedim.
akrabaları akrabaları bağlanıyor dediniz, o bağlanacaklar, hatta yanımdalar dediniz demin biraz önce. Bakın ben yine tekrar soruyorum, cevap veremiyorsunuz.
Eş, eşim yanımda, isterseniz vereyim ya.
Olur lütfen.
İster. Tabii ki tabii ki tamam veriyorum.
Çok güzel. Tamam.
Veriyorum.
Tamam. Evet Şenaycığım.
Ha,
Alo. Şimdi burada yani birbirimizi kırmayalım ne olur Allah aşkına.
Bir de
Hani
Alo.
seviye.
alo.
Alo.
Merhaba, buyurun.
Ha, merhaba, ben Şenay Hanım'ın eski eş, eski eşiyim.
Evet, siz de e, benim hemşerimsiniz, Bursalı.
Abdullah Bey.
Evet.
Değil mi? Bursalı mısınız?
Evet, Bursalıyım.
Şimdi e, isminizi alabilir miyim ben?
Abdullah.
Ha, Abdullah Bey, şimdi tabii ki e, hani siz de ben telefonu almak istemezdim açıkçası ama hani olaylar öyle bir gelişti ki şimdi
Yok, ben e, zaten e, konu Şenay çok aradım sizi fakat düşüremedim.
öyle mi? Sonuçta Şenay Hanım da sizin çocuğunuzun annesi. Her ne kadar şimdi yeni bir yuva kurmuş olsanız da onunla da bir maziniz var.
Hiç öyle olmadan da.
Hani birbirimizi kırmadan konuşalım, incitmeden konuşalım.
Evet.
Burada e, Şenay bütün dürüstlüğüyle belki anlatılmaması gereken şeyleri de anlattı. Hani belki bu sizin işinize gelmemiştir, siz de yeni bir yuva kurmuşsunuz. Yanınızdaki kişinin de e, pek hoşuna gitmemiş olabilir ama maalesef gerçekler acıtıyor.
Hande Hanım, lütfen söz istiyorum.
O yüzden bir Şenay'ın söylemek istediği bir şey varsa
Şimdi, şimdi
Ben geçen
Şenay'cığım
acı
senede katıldım evlilik programına.
benim önümde söylesin, size bir konuşsun Abdullah Bey.
şimdi ben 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 konuşayım.
Geçen sene
Lütfen.
Şimdi Şenay'ın Şenay'ın anlattıklarının çoğu yalan. Ben Şenay'ı bir sefer dövdüm. O da Ramazan'ın birinci günüydü.
Bravo.
Eve oruçlu geldim.
Sevap işlemişsiniz Ramazan'ın birinci günü dövmekle.
Bakın, bakın ben
orucumu dayakla açardım, evet.
İyi mi diyelim yani Abdullah Bey?
beni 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 o gün aradı. Akşama ne yapayım diye ben de dedim ki çay çay yap, kahvaltılık yap. Canım onu istiyor. Eve geldim, hiçbir şey yapmamış.
Ay yemin
Sorduğum
Ha şimdi bu bir
ederim
sorduğum zaman
neden mi döv
polislerdi.
sorduğum zaman da ya hazırlamadım bilmem ne falan, kavga oradan çıktı.
dövmek için?
O bir, onu geçelim.
Yazıklar olsun Abdullah sana.
Peki hamileyken hiç mi dövmediniz Abdullah Bey?
Yazıklar olsun.
Hayır hayır, hayır hamileyken hiç dövmedim.
Sana var ya ettiğim beddualar da çok.
Elinizi bir vicdanınıza koyun. Bir saniye Şenay'cığım.
Hamileyken, ha, ben onu hamileyken hiç dövmedim. Ee, artı
Hayır zaten bu bir me- meziyet değil dövmemek. Zaten hani olmaması
Yani.
Ona da şahidim var.
gereken bir şey de.
Ona da var. Arkadaşı tanıştıran insanlar kayınvalidemin kulakları duymazdı Hande Hanım. Alt katta yatardı. Gece kulaklıklarını çıkardığı zaman ölsem de beni kimse duyamazdı.
şimdi şimdi şimdi, şimdi bakın e, eğer eskileri eskileri konuşmaya gerek varsa annemi annemi sevmiyordu.
Kimse kurtaramazdı elinden.
Annemi istemediği için ben Yenişehir'de başka bir evim vardı, oraya taşındım.
Sen annenin yüzünden beni defalarca sövdün, dövdün, attın, ezdin.
Evi, evime Şenay'ı oraya götürdüm. O Bursa gittiğimiz evi ya Şenay bir saniye dinle, önce ben konuşayım, ondan sonra sen konuş.
Neyini seveceğim? Raporlarım var, darp raporlarım.
Bir dakika Şenay'cığım, bir saniye, bir tek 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 Abdullah Bey konuşsun, ondan sonra sen konuşursun.
Böyle böyle. Ama çok yalan söylüyorlar Hande Hanım. Dürüst olsunlar.
Tamamcığım biz şimdi bir dakika ama yani o zaman hiçbir şey anlamıyoruz ki, bir Abdullah Bey konuşsun.
Abdullah Bey, bir de şöyle de bir şey var.
Buyurun.
Yani zamanında hata yapmış olabilirsiniz. Herkes hata yapabilir. İnsanız.
Tabii.
Yani zaten Şenay dedi, e, Şenay'ın demesine göre e, çok üzülürdü kendisi. Ertesi gün hani onun da çok mutlu olduğunu düşünmüyorum bunları yaparken diye zaten bunu özellikle dile getirdi. O yüzden hani ben dövmüyordum falan, bence bu konu battıkça bat, batmaya giden bir durum oluyor hani sizin açınızdan. Bu konuyu bir kenara koyalım, yani dövme mevzunu bir kenara bırakalım. Onun dışında mesela şu anda yanınızdaki hani eşinizin burayı e, araması da hakikaten çok büyük bir cesaret. Çünkü sonuçta e, ne olursa olsun siz bir aileyken o kişiyle tanışılmış. Hani siz de takdir edersiniz ki o daha boşanmadan e, o, şu anda da onunla evli olmanız.
Daha ben boşanmadan fabrikada yaşıyordunuz.